Konya'nın gündüzü sıcak. Yağmur yağıyor. Akşamüstü fırtına çıktı. Sağ solu sağlamladık. Çadırlarımızın iplerini kontrol ettik. Evet aşkım.
Vallahi bayağı bir şansımıza yani böyle bayağı bir fırtına var dışarıda.
Fena fırtına çıktı.
Odin ve Şimşek de bayağı bir korktular. Böyle çatıdan sesler geldikçe bakıyorlar ne var diye.
Çatı uçmaz inşallah. Bayağı cıvataları sıktık ama.
Yok yok, cıvatalar sıkılı, bir şey olmaz. <laughs>
Yarın çok sıkıntılı bir gün olacak. Gündüz sıcaklıkları 26 derece giderken yarın 13 dereceye düşecek bir gün.
Evet evet.
Gecesi de 4 dereceye düşecek. Yarın bizi zorlu bir süreç bekliyor. Artık yarın ola hayrola diyeceğiz.
Evet.
Şimdi tüpümüzü yakalım.
Kafasını değiştireceğiz.
Evet, kafasını değiştireceğiz. İçerisini ısıtalım biraz. Ondan sonra da yatarız. Bugünümüzde arı bakımı ve su taşımayla geçti.
Su taşıma. <laughs> Evet öyle. Kapatırız bugün de.
Bu şekilde kapatalım günü.
İyi geceler.
İyi geceler. Gece felaket ötesi zor geçti. Çok soğuktu.
Evet aşkım.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında aşkım? Perişan olduk ya dün gece. Her yer uçtu. Bütün gölgelikler.
<laughs> Evet. Ne kadar anlattım bilmiyorum ama dün akşam harbiden böyle çatımız tenekeden olduğu için böyle o uçacak düşecek falan sandık. Aşırı rüzgar vardı. Akşam bayağı bir üşüdük. Fırtınadan bayağı bir korktuk. Hani çatıyı falan bozacak diye. Yani çok şükür bir şey olmadı ama bizi korkuttu yani. <laughs> Evet, gölgelikler uçtu.
Gölgeliklerimiz uçtu. Onları tamir ettik gece soğukta. Aslında bu gece ve yarın gece dehşet bir soğuk bekliyor bizi. 3 derecelere kadar düşecek hava. Şu anda 11 derece. Çok sıkıntılı bir durumdayız tatlım.
Aynen, şu an ellerimi yıkadım, buz kesti ellerim. <laughs> Bayağı bir su soğumuş. <laughs> Çok üşüdü, ben kaçıyorum içeri, sen anlat.
Tamam, ne olacak bu halimiz? Çadırımız fırtınaya dayandı. Herhangi bir sıkıntı olmadı. İplerinde falan bir problem olmadı. Çadır bayağı dayanıklıymış. Çadırımızın ön tarafına yaptığımız gölgelik ve yan tarafına yaptığımız gölgeliğin ipleri koptu. Gece karanlıkta bunları tamir ettim. Şu anda da hala hava çok soğuk. Montlarla dolaşıyoruz. Tabii ki bu havanın bulutlu olması güneş enerjimize de etki ediyor. Şu anda gereksiz olan her şeyi kapatacağız ya da şarjlarımızı dolduracağız. Gece gereksiz olan her şeyi kapatacağız. Şarjımız yetmeyebilir. Yarın da böyle geçecek hava. Evin içinde olacağız. Bugün arılara bakamıyoruz. 2 gün 11 derece olduğu için arılar çıkmıyor.
Arıcılıkta böyle sıkıntılar da oluyor. 26 derece giderken sıcaklıklar bir anda gece ve gündüz sıcaklıkları çok oynuyor. Umarız ki bitki örtüsünde ve arılarda büyük sıkıntı yaşamayız. Bugünümüz büyük ihtimal evde geçecek. Şimdi telefonlarımızın şarjını, bilgisayarlarımızın şarjını takalım. Burada kapının önündeki karton da uçmuş. Gece böyle bir kenara aldım. Telefonlarımızı şarj edelim, bilgisayarlarımızı şarj edelim. Akşam büyük ihtimal güneş enerjimiz bize yetmeyecek. Günler zorlu geçiyor. Hava soğuk olunca vaktimizi barakada geçiriyoruz. Bugün ne yemekler yaptın bize canım?
Bugün menümüzde bulgur pilavı var. <laughs> Biraz tuzunu atmışım. Şimdi biraz tuz ilavesi yaptım. Bugün bulgur pilavı yiyeceğiz aşkım.
Tamam. <laughs> Bize afiyet olsun.
Evet.
Bulaşık makinesinin gözünü seveyim ya.
Evet aşkım ya. Nasıl rahat ve konfor içinde yaşıyormuşuz aslında. Böyle yerde insan bunun kıymetini daha iyi anlıyor. Tamam, burada da çok şükür her şeyimiz var elimizin altında. Ama o artık elektronik cihazlar bizim hayatımızı bayağı bir kolaylaştırmışlar. Şimdi mesela burada bulaşıklarımız az olduğunda hemen yıkamamız gerekiyor. Çünkü onları bekletmek istemiyoruz kokacak diye. Ya da işte taşıma suyla olduğu için. Yani insan böyle bir yerde hayatın çok daha farklı yönlerini de görmüş, öğrenmiş oluyor.
Hele ki hava şu anda o kadar soğuk ki su da buz gibi.
Ellerim bayağı bir donuyor şu anda. Bence biz bu bulaşık işini sadece bana kalmasın. <laughs> Bu bulaşık işinde biz bir oyun yapalım.
Nasıl bir oyun?
Bir oyun oynayalım. Kaybeden bulaşık ve çamaşırları yıkasın. Daha çamaşır hiç yıkamadık mesela. Onu nasıl yapacağız daha bilmiyoruz. Biriktiriyoruz çamaşırlarımızı.
Çamaşır yıkamamız olay olur ya büyük ihtimal. Birkaç aklımda bir proje var. Onların hepsini deneriz.
Evet. Siz zaten Salim abiyle böyle bir iş yapmaya başladığınızda hemen o işin daha nasıl kolayını yapılır diye projeleri de düşünmeye, üretmeye başlıyordunuz. Salim abiyle Muradiye'ye de çok selamlar. Artık projeleri ayrı ayrı üreteceksiniz. <laughs>
O zaman oyun olarak tavla falan oynarız o zaman.
Evet, tavla oynayabiliriz, Scrabble oynayabiliriz. Kaybeden de bulaşık ve çamaşırları yıkar. Bence çok adil bir durum oluşur.
Bence de güzel olur.
<laughs> Aynen.
Tabii akşamları yorgunluktan tavla oynayacak vaktimiz kalırsa. Olmadı bir el atarız ya.
Olur olur. Aynen.
Aynen bir el atarız, karar veririz neyin ne olduğunu.
<laughs> Kaybeden bir elde yıkar.
Tamam.
Tamam aşkım. Benim de bitti sayılır bulaşıklarım. Buradan geçeriz içeriye.
Evet, hava soğuk. Bugün günümüz içeride geçecek.
Hı hı.
En soğuk geceye hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Odin'im beni ısıtır.
<laughs>
<laughs> Hiç sıkıntı yok.
Evet. Ocağımızı yaktık.
İçerisini güzelce ısıtacağız. Yorumlara bizi düşünüp de yazanlar olmuş bu tüp ısıtıcı ile ilgili. İçerisi ısındıktan sonra kapatıyoruz. Tüpü dışarı çıkartıyoruz gölgeliğimizin içine. Ondan sonra güzel sarınıp sarmalanıp yatıyoruz. Dün gece fırtınalıydı. Zor geçti. Uyuyamamıştık. Bugün hava biraz soğuk ama gece sakin. Bugün güzel güzel uyuruz diye tahmin ediyorum. Bakalım barakayı soğukta da test edeceğiz. Bazen böyle elime geceleri yorgan attığım zaman buz gibi oluyor yorganın dışı.
Yorganın dışında hiçbir uzvumuzu bırakmamamız gerekiyor. Yoksa buz kesiyor. Odin de zaten aramıza girip yatıyor. Şimşek çok sevmiyor. Yukarıda falan yatıyor. Yani böyle şu anda en soğuk geceyi de atlatırsak burada büyük ihtimal bir daha sıkıntısız ilerleriz.
2-3 gün bir sıkıntı var. Ondan sonra 12, 13, 15 derecelere çıkıyor.
Bu arada çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Okumaya çalışıyoruz hepsini ki okuyoruz. Ama bazen cevap yazamıyoruz. Ama herkese çok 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 teşekkür ederiz.
Şimdi yoğun çalışmamız devam ediyor. Ama arıları böyle düzene soktuk sayılır. Arı bakımlarımız devam edecek. Video çekmeye devam edeceğiz. Şu işi böyle tam adam akıllı oturtalım, rahatlayalım. Şöyle tripodu koyup kameranın karşısında güzel güzel neler yaşadık, buraya gelirken ne tecrübeler edindik, neler oldu, neler bitti, böyle güzel güzel anlatırız tatlım.
Evet canım, anlatırız.
Bu arada elim baksana balon gibi şişti.
Evet.
Ya son dakika bir
Sokulma yaşadı.
arkadaş sokuldu çıta tellerken. Siyahı hiç sevmiyorlar. Yani kameraya bile saldırıyorlar. Kamera da siyah, kamerayı bile sokuyorlar. Yani koyu rengi sevmiyorlar, özellikle siyahı. Alışıyoruz ama sıkıntı yok. Arıların içinde oldukça bu zahmete katlanıyoruz bir şekilde.
Evet. Ve alışıyoruz. Aynı zamanda artık böyle komşularımız bile var. Yani yakın civarda arıcılar var. Onlara komşuluğa bile gidiyoruz. Böyle iki aile olarak.
Yardım ediyoruz birbirimize. Böyle güzel şeyler oluyor ya. Evet.
Evet, evet. Biz şu anda çok memnunuz. Tabii ki sıkıntılar oluyor ama isteyerek yaptığın her işte o sıkıntılar tolere edilebiliyor. Biz de şu an o aşamadayız. Umarız çok güzel ballarımız olacak ve bu çektiğimiz sıkıntıların hepsini unutacağız o bal sağımını yaparken. Hepsini de heyecanla böyle sizinle paylaşmayı bekliyoruz. O anları sizlerle paylaşmayı düşünmek bile şu an bizi heyecanlandırıyor. İnşallah çok güzel günler bizi bekliyor.
Yatalım artık.
Yatalım.
Evet, dün akşam uyuyamadık. Bu akşam güzel bir uyku çekelim. Yarın hava güzel, arı bakımımıza devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Birisi uyudu bile. Annesinin şefkatli kollarında uykuya daldı.